İnternet download upload hızınız kaç? Açıkçası bilmiyorum.
Goodness, a second troll.
Yeni değiştirdiler interneti. İkinci bir troll mü?
Did you two take on a fully grown troll by yourselves?
Siz ikiniz yetişkin bir trolü tek başına mı alt ettiniz?
I suppose so.
Sanırım öyle, dürüst olmak gerekirse her şey biraz bulanık.
It's all a bit of a blur, to be honest.
Merlin's beard!
Merlin sakalı, sen iyi misin?
Are you all right?
We are, and we were glad to help.
Öyleyiz ve yardım etmekten memnuniyet duyuyoruz.
I'd say help is a bit of an understatement.
Yardım biraz hafif kalır. Böyle bir büyü yapmak nedir?
Nerve like that.
Bana sorarsan bir seherbazın özellikleri bu.
The makings of an Auror, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were.
Eğer zarar görmediyseniz belki ikiniz de birkaç şeyi eski yerine koymama yardım edebilirsiniz.
Of course, officer.
Elbette yetkili bey.
Singer. Officer Singer.
Singer, yetkili Singer. Ve teşekkür ederim.
And thank you, again.
Tekrar teşekkürler. Şöyle diyeyim, şu an 5 MB indirme yapıyor, öyle diyeyim sana. O işlerden çok anlamam açıkçası.
There, good as new.
Bakmam lazım yani. Bir de İstanbul ve şu an olduğum şehirde farklı olduğu için biraz karışık o durumlar. Bilmem anlatabildim mi? Üst üste şehir ve internet değiştirmenin zararı.
One less thing for Officer Singer.
Onu da düzenle. Buradan hepsini düzenleyebiliyormuşum ya. Ben zamanında peşinden koşup duruyordum bunları. Hala bir şeyleri tamir ediyor. Bakayım, basıp durayım. Şu an bir şey tamir etmedi. Şu tarafta varmış. Oyunu ben çok önceden indirdim. Bilgisayarımda duruyordu öyle. Ama ufak bir gizli bilgi vereceğim. Oyun korsan. Şuradan geç.
I've always said that travel broadens the mind.
Ha. Bu kadına verdikleri konuşma hep aynı şey olduğu için oyuncular sıkılmış ve oyunun yapımcıları bunu değiştirmiş. Bana komik ve mantıklı geldi. Hep aynı şeyi söylüyordu. Ben kendimi izlemeyi hiç sevmem bu arada.
Mr. Hill was just singing your praises.
Sesimi duymak vesaire. Etkileşime gir, etkileşime gir. R'ye basalım. Burada bir mektup olması lazım. Kağıt parçası. Ben de Steam'den aldım zannettim. Yok. Daha o kadar zengin olmadım. Zengin olayım şey yaparız. Şu tarafta bir sandık gördüm. Önümde miymiş o ya? Burası buranın arkasında. Bir tane şurada şey var. Abi İstanbul'da birçok kişi internetin kullandığı için bence o kadar hızlı olmaz. Fiber internetin hızlı olduğunu öğrendik. Bunu alabilmem için görünmez olmayı öğrenmem lazım. Ona daha çok var. Bir yerden şu zil sesi geliyor ama kapının önünde belki de şeyden. Dükkan tanıtımı. Ha evet oymuş.
Delireyse buradan tekrar teşekkür ederim. Adam patır putur hediye salladı. Bizi destekledi. Artık mutlu oyun oynuyorum.
Hello, sir. I don't believe we've met.
Merhaba efendim, tanıştığımızı sanmıyorum.
Allow me to introduce myself, Augustus Hill, clothier extraordinaire.
Kendim tanıtmama izin verin. Augustus Hill, olağanüstü giysici.
I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state.
O türelerle savaşırken gösterdiğiniz olağanüstü cesaret için sizi teşekkür etmek isterim. Hogsmeade'i eski haline getirmeye yardım etmenizden bahsetmiyorum bile.
I was happy to help.
Yardım ettiğim için mutluyum.
Frankly, you deserve an Order of Merlin.
Açıkçası bir Merlin nişanını hak ediyorsun.
But I can offer you something much more useful.
Ama size çok daha faydalı bir şey sunabilirim.
I own Gladrags Wizardwear, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were.
Büyücü kıyafetlerinin sahibiyim ve envanterim arasında bazı benzersiz koruma sağlayan eşyalar var. Hayat kurtaran korumalar.
Life-saving protections. And as I suspect this won't be your last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes.
Ve bunun son tehlikeli karşılaşmamız olmayacağından şüphelendiğim için bugün yaptıklarınıza teşekkür olarak size böyle bir cübbe seti vermek istiyorum.
In thanks for what you did today.
Ben de bir hile açmak istiyorum. Şu para hilesini. Aa, bunlar niye kapanmış? Allah Allah. Açmamışım. <laughs> Açmayı unutmuşum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 şuradaymış. Abi hileyi açmayı unutmuşum. Neyse. Tamam. Burası 9'a kadar geliyor. 7, 8, 9. Tamam. Bundan sonra ne varmış? Alt 7, alt 8 varmış. Alt 9 varmış bir de. Aa, alt 9'a yanlışlıkla basmışım. Sınırsız tecrübe açmışım ben. Deneyim çarpanını açmak istemiştim. Neyse kapattım. Geçti artık. Bunu ne araşmışım ben ya? Ha, şimdi anladım. 2 ile beraber gidiyor. Ben bunu kapatayım bakayım. Kaydı şimdilik durduracağım ama bu konuşma geçtikten sonra diyecektim. Konuşma geçmeyecek. Kaydı durdurayım, halledeceğim, geleceğim. TLX kaydımı başlatayım.
Hello, sir. I don't believe we've met.
Az önceki şeyden sonra
Allow me to introduce myself. I should like to thank you for your remarkable...
I was.
bu kısmı geçeyim. Heh, burada kalmıştık.
Thank you, Mr. Hill. That's very generous of you.
Teşekkür ederim Bay Hill. Çok cömertsiniz.
It's the least I can do.
En azından bunu yapabilirim demiş.
Now, let's try this on for size, shall we?
Şimdi bunu bir deneyelim, olur mu? Şöyle diyeceğim. Kıyafetleri vesaire ya da üretim şeylerini almak benim için önemli.
Plenty for your perusal today. Take your time. You won't be disappointed.
Bak mesela bunların fiyatını sıfıra çevirdim artık. En iyisinden alacağım, geçeceğim, sonra savaşa geçeceğim. Ne de olsa benim için öncelik para kazanmak değil. Hikayesi. Mevcut savunmanız. Kalkan şeklinde saldırınız. Yıldız şeklinde diyelim. Sağ üst köşede görüntülenir. Pelerin ve cübbeler ekipman yuvasından. Pelerin ve cübbeler burada. Bunu adam şimdi hediye etti. Saldırı 6-5. Saldırı 76.
Ih. Heh. Nefes aldı bir. 1 2 3 4 5 6. Aldım gitti.
If I haven't said it before, it's a pleasure doing business. I suspect you have a sharp eye for fashion.
I'd say we've earned a butterbeer or two, wouldn't you?
Bir ya da iki kaymak biraz hak ettiğimi söyleyebilirim değil mi?
Might help me forget that I was almost pulverized by a troll.
Bir troll tarafından neredeyse ezileceğimi <laughs> unutmama yardımcı olur.
I'd say that I agree with you.
Katılıyorum.
Perfect.
Mükemmel. 3 süpürge bu tarafta.
Three rooms.
Şimdi eşyalarımı direkt kuşanacağım, geçeceğim. Aa, burada gözükmüyor. Seviyesi mi vardı acaba onların? Eldiven almamış olamam herhalde. Bak, bunun üstünde işaret var, bunların üstünde yok. Yani bu da demektir ki bunlar taktığım zaman direkt gözükecek. Çünkü onları çevirmedim. Öyle görünsün olarak. Bu da turist Ömer gibi bir şey oldu ama neyse. Hangisi daha iyiymiş? Bu daha iyiymiş. İkisi de aynı seviye olmasına rağmen sağdaki daha yüksek veriyor. Bunu yok edelim. Bunu da yok edelim. Efendim. Eldiven almadım bu arada. Eldiven orada mı yoktu, ben mi almadım? Oyun bir nefes alıyor geçişlerde ama bakalım.
Plenty for your perusal today. Take your time.
Eldiven yokmuş çünkü. Bak, turuncu eldiven yok orada. Benlik bir şey değil o.
I suspect you have a sharp eye for fashion.
I'da mıydı, O'da mıydı?
Be sure to stop.
O baykuş postasıymış. Gönderi yokmuş. Neredeydi? Envanter. Yo, buymuş. Bir daha bakayım. Kullanmadığım şeyleri yok edelim. Haritada envanterde yer kaplamasın. Kafam karışmasın. Bak şey de yok. Pelerin ve cübbe de yokmuş. Başka bir şey yok. Hadi gidelim. Abi lütfen GTA 6 oyna. Tufan, senin GTA 6 ile zor derdin ne? Yok edince ne veriyor? Hiçbir şey vermiyor. Mağazaya gelip buraya satmam lazımdı ama para ihtiyacım yok çünkü para hilesi yaptım az önce. Adı üstünde yok etmek işte. Yok ediyorsun.
Assuming it isn't utter bedlam in there, you might even meet Sirona, the owner.
İçeride tam bir cehennem olmadığını varsayarsak sahibi Sirona ile bile tanışabilirsiniz.
Is a good one to know.
Tanımak için iyi biri. Yayından anca okudum. Satınca ama bazıları 60 bazıları 150 veriyordu. Buradan gördüm, altında yazıyordu fiyatları. Turist Ömer gibi geziyoruz, şuna bak. Ben az önce kıyafetleri göründüm, geri takacağım.
Tufan, seni eğiteceğim oğlum.
You said you could get to the child when they came to Hogsmeade.
Hogsmeade'e geldiklerinde çocuğa ulaşmaları için şey yaptım.
That all you needed was a distraction.
Tek ihtiyacın olan şey dikkat dağıtmaktı.
I gave you a distraction.
Sana dikkat dağıtıcı bir şey verdim.
I just watched a student take down your distraction.
Az önce bir öğrencinin senin dikkat dağıtıcını indirmesini izledim.
Who's this child?
Selamünaleyküm Barış, ne anlattın sen?
What are you not telling me?
Kim bu çocuk, bana söylemediğin ne var?
All you need to know is that if you cannot get to the child, then you have no value to me.
Bilmeniz gereken tek şey, eğer o çocuğa ulaşamıyorsanız o zaman benim için hiçbir değeriniz yok demektir. Abi altyazıları okuyorum. Aleykümselam, hoş geldin. Hadi gidelim.
Let's go.
Bizim o minik goblin hala iş başında. Ranrok mu neydi?
Did they see us?
Efendim abi, bizi gördüler.
I don't think so.
Hiç sanmıyorum.
What was that goblin doing with Victor Rookwood?
O goblin Victor Rockwood ne işi var?
Ranrok is working with Rookwood.
Ranrok Rookwood'la mı çalışıyor?
The goblin from the Daily Prophet.
Okuyamıyorum. Gelecek postasındaki goblin mi?
I knew I'd seen him somewhere.
Onu bir yerde gördüğümü biliyordum. Gazeteye çıktı ya.
Quickly, let's get inside the Three Broomsticks.
Çabuk ol, hadi üç süpürgeye girelim.